Merhaba arkadaşlar, Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere çok güzel bir iğne oyasıyla geldim. Ben hemen yapımına geçeceğim. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz videolarımdan anında haberdar olursunuz. Ben bu şekilde başlamıştım arkadaşlar. Devam ediyorum. Buraya zürafamı yapıyorum. Zürafalarımın üzerine zürafa yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zürafa yapıyorum. Buraya yan tarafı zürafamın içerisine geldim. Biraz büyük zürafa yapıyorum şu şekilde. Şöyle tekrar geri geliyorum. Buraya iki kat yaptım. Halkamın içerisine şu şekilde bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine geliyorum. Tekrar tepesine bir tane daha pırpır yapıyorum. Tekrar halkamın içerisine geliyorum arkadaşlar. Tekrar buraya halkamın içerisine geliyorum. Pırpırımın tepesine. Buraya bir tane daha pırpır yapıyorum. Tekrar halkamın içerisine. Tekrar tepeye geliyorum. Şöyle. Tekrar buraya pırpır. Tekrar halkamın içerisine geri geldim. Evet arkadaşlar. Bir tane daha yapalım.
dört tane yaptım. Bu şekilde. Şöyle. Buraya iki tane büyük, büyük derken biraz bunların boyunca pırpır yapacağım. Bu şekilde. Tekrar içerisine geliyorum pırpırın. Tepeye bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar içerisine geliyorum. Bu şekilde. Buradaki pırpırımın tepesine batıyorum tekrardan. Bu tepeye bir tane daha pırpır yapıyorum. Bu şekilde tekrar buraya halkamın içerisine geliyorum arkadaşlar. Yan taraftaki zürafama geçiyorum. Buraya beş tane zürafa yapıyorum. Buraya zürafamın içerisine geliyorum. beş tane zürafa yaptım. Tekrar içerisine geliyorum arkadaşlar. Geri, geri geliyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Bir tane daha pırpır yapıyorum. İki tane pırpırımı yaptım. Yan taraftaki zürafama geçiyorum. Bir yan taraftaki zürafama geliyorum yine.
Bu tepedeki pırpırıma buraya geliyorum tekrar. Tepeye bir tane pırpır yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. İki tane pırpırımı yaptım. Şimdi geriye buraya halkamın içerisine geliyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Tekrar buraya bir tane pırpır yapıyorum. Yan taraftaki zürafamın içerisine geliyorum. Tekrar bir yan taraftakine geliyorum. Geriye geliyorum halkamın içerisine. Buradaki pırpırımı alıyorum. Burada bir kanadım vardı. Onun tepesine geliyorum. Tekrar yukarıdaki pırpırımın tepesine geliyorum. Bu şekilde. Buraya iki tane pırpır yapıyorum. İki tane pırpırımı yaptım. Bu yan taraftaki buraya geliyorum halkama. Şimdi buraya bir tane pırpır oluştu şu şekilde. Bir tane daha yapıyorum. Tekrar şurada alt kısımdaki zürafamın içerisine geliyorum. Buraya tekrardan pırpırım oluştu kendiliğinden. Şurası. Bir tane daha yapıyorum. Yan taraftaki zürafama geliyorum arkadaşlar. Tekrardan buraya beş tane zürafa yapıyorum.
Evet arkadaşlar, bu şekilde dağ modelimiz oldu. Şu şekilde çok güzel. Şimdi buradaki pırpırıma ipimi sabitledim. Buraya halkamın içerisine pırpır yapıyorum. Bu şekilde. iki, üç, dört, beş, sekiz tane pırpır yaptım. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Şöyle. Çok güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Umarım faydalı olmuşumdur. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz videolarımdan anında haberdar olursunuz. Her gün yeni video, yeni model sizler için çekip paylaşıyorum arkadaşlar. Emeğimin karşılığı olarak abone olup sadece like atmanız. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.